Merhaba değerli takipçilerimiz. Ee, bugün size e, Inglesina Zippy Light Baston bebek arabamızı tanıtım ve özelliklerini anlatacağız. Evet, bu videoyu başlamadan önce bu tarz videoların devamını istiyorsanız bildirim tuşuna basmayı unutmayınız ve mutlaka bizi takip ediniz. Ve Instagram sayfamızdan tabii ki takip etmenizi çok e, isteriz. Bu, e, evet, Inglesina Baston bebek arabamız. Görmüş olduğunuz gibi pratik bir şekilde sıfır e, ile yirmi beş kilo aralığında kullanabileceğiniz bebek arabasıdır. Bebek arabamız diğer bebek arabalarına göre farkındalığı görmüş olduğunuz gibi içerisi tamamen geniştir ve özel bel sırt destek özelliği mevcuttur. Arkasında herhangi bir şekilde boşluk, bebeğin beli boşluk hissetmemesini sağlamaktadır. Özel bir şekilde beş kademe emniyet kemeri mevcuttur. Tek tuşla rahat şekilde çıkartıp takabilmenizi sağlamaktadır. Tabii ki çocuğun kendi halinde çıkartabilme e, özelliği yok. Hani ancak ebeveynlerin kendileri çıkartabilme özelliği mevcut. Ön barını rahat şekilde çıkartmak istiyorsanız yana doğru basarak ön barını rahat şekilde çıkartıp bebeğinizi rahat şekilde inip kalkmasını sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde de takılma özelliği mevcut. Bebek arabamızın tente kısmı tamamen kapanabilme özelliği mevcuttur ve özel kumaştan tasarlanmıştır. P U F elli bir ultraviyole özellikle güneşin zararlı ışınlarını çocuğa yansıtmamaktadır. Aynı şekilde de yağmur içeri doğru sızdırmamaktadır. Ekstra olarak takımın içerisinde yağmurluğu çıkmaktadır. Bebek arabamızın özel bardaklığı mevcuttur. Suluk içerisinde e, bebek arabanın koli alırken, hani yeni alırken içerisinde çıkmaktadır. Ve şu üründen bahsettiğim zaman belinden bahsettik daha demin. Özel mekanizmalı sırt ayar desteklidir ve belinde boşluk hissetmemesi için özel desteği mevcuttur. üç kademeli şekilde oturma yatmasını rahat şekilde ayarlamaktasınız. Bebek arabamızın arka tekerlekleri ve ön tekerlekleri özel jel silikon tekerlekten ibarettir ve özel amortisör sistemine sahiptir. Bu da kaldırım desteğinin rahat şekilde çıkmanızı sağlamaktadır ve bebeğinizi herhangi bir şekilde girintili çıkıntılı yerlerde sarsmamaktadır. Bebek arabamızın şu şekilde ayarlayalım. Arkaya doğru geçirelim. Ayaklarını, ön tekerleklerini yukarı doğru kaldırarak üç yüz altmış dereceye döndürebilme özelliği mevcuttur ve ön tekerleklerinde de amortisör destekleri mevcuttur. İsterseniz ayaklarını aşağıya doğru sarkıtarak şu, şuraya doğru sarkıtabilme, ayaklarını buraya doğru koydurabilme özelliği mevcuttur. Alt sepeti mevcuttur. Kullanabileceğiniz ortalama şekilde üç buçuk dört kiloya kadar kullanım özelliği mevcut. İçerisinde orijinal yağmurluğu mevcuttur. Ve bebek arabamızın esas bir detay özelliği var. Tek elle rahat şekilde kontrol edebilme özelliği var. Şu şekilde Görmüş olduğunuz gibi bazı bebek arabalarında tek tutanağı, çift tutanağı var iken onda tek kontrol et, etme şansınız yok. Tabii ki bunda tek elde kontrol etme şansınız mevcuttur. Ve bazen bebek ara, baston bebek arabalarında şöyle bir şey var. Katlandığı zaman eğilerek alta doğru sürüklemektedir. Ve hani örnek vereyim, çamurdasınız, yağmur yağıyor, bebek arabasını katlayacaksınız. Katladığınız zaman tekerleklerdeki çamur direktmen bebek arabasının tentesine ve iç kısmına sürtmektedir. Ama Zippy Light bebek arabamızın tek tuşla katlanarak özel şekilde ayakta durma özelliğine sahiptir. Görmüş olduğunuz gibi yerle hiçbir şekilde temas etmemektedir. Yine aynı şekilde tek elle açarak kullanım özelliğine sahiptir. Hiçbir şekilde iki el kullanmamaktasınız. Bebek arabamızın e, diğer arabalarına göre farkındalığı şuradaki arkadaki kırmızı tuşa basarak yukarı doğru kaldırdığınız zaman tek tuşa katlanabiliyor. Şuradaki tuşun yukarı doğru tek tuşa kaldırarak açılabilme özelliğine sahiptir. Evet, kumaşlarını istediği şekilde çıkartarak otuz derecede yıkanabilme özelliği de mevcut. Ve diğer bebek arabalarına göre farkındalığı göstereyim size. Şu şekilde. Taşıma kapasitesi yüksektir. Hani bir kere aldığınız bebek arabasını uzun vadeli kullanabilme özelliğine sahiptir. Tabii ki Inglesina yetkili distribütör iki sene garantisi mevcuttur. Bu arada bebek arabasını seçtiğiniz zaman distribütör çalışması yok insanlarla alışveriş yaptığınız zaman garanti dışında olmaktadır. Bilginiz olsun. Ancak yetkili satıcı bayilerinden satın almanızı tavsiye ederim. Evet, şu şekilde alalım. Aynı şekilde de kapatalım. Kaldırıp kapatmak için tek tuşla kapatabiliyorsunuz. Taşımak isterseniz aynı şekilde valiz gibi taşınabilme özelliğine sahiptir. Evet, böylece Inglesina Zippy Light bebek arabasından bahsettik. Bu tarz videoların devamını istiyorsunuz, yorum kısmına e, yazmayı unutmayınız ve takip etmeyi unutmayınız. Mutlu Bebe olarak keyifli alışverişler dileriz.